Malpraktis davalarına ilişkin yasa ve ardından yayınlanan yönetmelikle tüm sağlık çalışanlarını ilgilendiren bir kurul devreye girdi: Mesleki Sağlık Kurulu. Bu kurulun önemi sağlık çalışanı açısından savcılık soruşturması yapılabilmesi için gerekli olan soruşturma izni vermeye yetkili olması yanında kamu çalışanı hekimler açısından da büyük önem arz etmektedir. Çünkü idare tarafından ödenen tazminatın kamu veya devlet üniversitesinde görev yapan sağlık mensubuna, hekime rücu edilip edilmemesine de aynen Mesleki Sağlık Kurulu karar verecektir. Yasa ve sonrasında yürürlüğe giren yönetmeliğe göre Sağlık Bakanlığı bünyesinde kurulacak olan kurul 7 kişiden oluşacaktır. Kurulun başkanı bakan yardımcısıdır. Üyeleri ise sağlık hizmetleri, hukuk hizmetleri, yönetim hizmetleri ve kamu hastaneleri genel müdürleri veya yardımcılarıdır. Profesör veya doçent ünvanlı biri dahili, diğeri cerrahi branşlardan iki hekim de kurulda yer alacaktır. Kurulun görev süresi 2 yıldır. Mesleki Sorumluluk Kurulu üyeleri üye tam sayısının salt çoğunluğuyla toplanarak karar alacaklardır. Oylamalarda çekimser oy kullanılamayacak. Yayınlanan yönetmeliğe göre kurulda ele alınacak konu teknik ve uzmanlık gerektiren bir konu ise bu durumda danışma görevi yapmak üzere en az 3 kişiden oluşan ihtisas komisyonları da kurulabilecektir. Ancak bu komisyon üyeleri kurulda oy kullanamayacaklar, sadece danışma görevini yürüteceklerdir. Peki yeni kurullar oluşabilir mi? Bu durumda akla gelen bir soru, tek bir kurul tüm ülkedeki malpraktis iddiasını taşıyan ceza ve rücu davalarını değerlendirmek için yeterli olabilecek mi? Bu konuda da yönetmelikte bir düzenleme görüyoruz. Buna göre Sağlık Bakanı gelen işin niteliği ve sayısına göre başka bir bakan yardımcısının başkanlığında yeni kurullar oluşturabilecektir. Bu kurul soruşturma izni için nasıl bir prosedür izleyecek? Yani ön inceleme aşaması ne şekilde yürütülecek? Bu soru akla gelebilir. Önceden olduğu gibi Mesleki Sorumluluk Kurulu da ön inceleme için özel sağlık kuruluşları, vakıf üniversitelerinde görev yapan, kamu üniversitelerinde görev yapan hekim ve diş hekimlerini yine görevlendirebilecekler ön inceleme için. Yani incelemeciler atanacak. Ayrıca hekim dışındaki sağlık meslek mensupları bakımından da il sağlık müdürlüklerinde görevli başkan ve başkan yardımcıları da ön inceleme yapmaya yetkili olarak görevlendirilecek. Ön inceleme neticesinde bir rapor hazırlanacak. Bu hazırlanan rapor kurula sunulacak. Eğer raporun karar vermeye yetkili olduğu değerlendirilirse kurul tarafından soruşturma izni konusunda bir karar verilebilecek.
Ancak kurul aydınlatılması gereken başkaca hususlar olduğunu tespit ederse ya bizzat kendisi veya daha önce atamış olduğu ön incelemeciyle veya başkasını görevlendirilerek yeni bir inceleme de yaptırabilecek. Bu işlemler için bir süre de söz konusu. Şöyle, suçun kurul tarafından öğrenildiği tarihten itibaren en geç 60 gün içerisinde soruşturma izni konusunda bir karar verilmesi gerekiyor. Bu süreye ön inceleme süresi de dahildir. Ancak bu süre zorunlu hallerde 30 günü geçmemek üzere bir kez uzatılabilir. Peki kurul kararlarına itiraz edilebilir mi? Mesleki Sorumluluk Kurulu kararlarına karşı 10 gün içerisinde Ankara Bölge İdare Mahkemesi'ne itiraz edilebilir. Bir sonraki bölümümüzde Mesleki Sorumluluk Kurulu'nun kamu çalışanı hekimler açısından hangi şartlarda rücu kararı verebileceği, yani rücu kriterlerini ele alacağız.